Merhaba, bugün sizi Mars'a götürüyoruz ama öyle bildiğiniz gibi değil. Elimizdeki kaynak Mars'ta Terminus, Yıldızlara Yolculuk Başlıyor kitabından bazı çarpıcı bölümler. Şey, ilk inişin dehşetinden bir şehir kurmaya, oradan da yıldızlara uzanmaya bakacağız.
Evet, bu okuduklarımız sadece bir macera romanı değil aslında. İnsanın o sınırları zorlama isteğini, e, karşılaşılan teknik zorlukları ve bulunan zekice çözümleri çok iyi anlatıyor. Özellikle o meşhur yedi dakikalık terörle başlayacağız, değil mi?
Aynen öyle, hemen oradan dalalım. Starship Aurora'nın atmosfere girişi, kaynaklar yedi dakikalık terör diyor ve okurken bile hissediyorsunuz o gerilimi. Saatte yirmi bir bin kilometre hız.
İnanılmaz bir hız. Ve tabii iki bin derece sıcaklık, beş G basınç. Yani astronotlar kendi ağırlıklarının beş katını hissediyor.
Kaptan Hayes'in o sırada şu anda hala patlamadık demesi var bir de. Hani o kara mizahla karışık gerginlik.
Kesinlikle. O anlarda yaşananlar e, simülasyonların yetmediğini gösteriyor. Şiddetli sarsıntılar, ısı kalkanının limitlerde olması, hatta bir panelin kopması falan anlatılıyor.
Yani her an felaket olabilirdi.
Tamamen kontrolü kaybetme riski çok yüksek. Son anda o dikey iniş manevrasıyla kurtarıyorlar ama iniş de epey sert oluyor. Kaptan şey diyor hatta, sanırım iniş takımlarını biraz fazla zorladık.
Biraz mı? İyi dayanmış takımlar. Peki indiler diyelim, sonrası? Elon Musk'ın meşhur konuşması var. Bu kızıl gezegen bize yeni bir yuva.
Evet, o motivasyon konuşması önemli ama gerçekler hemen kapıda beliriyor. Var olan Ares kolonisi, e, on yıllık eski bir üs.
Ve gelen kalabalık ekip için çok küçük, çok yetersiz kalıyor.
Aynen. Ve hemen ilk kriz patlıyor. Su filtreleme sistemi çöküyor. Bu çok sembolik aslında.
Nasıl yani?
Yani Mars'ta en temel ihtiyaç bile ne kadar kritik, altyapı ne kadar hayati bunu gösteriyor.
Hmm, kaynak yönetimi meselesi?
Anladım. Bu durum yeni bir yer arayışını mı tetikliyor?
İşte tam olarak o. Hellas Planitia'yı seçiyorlar. Büyük bir krater burası. Atmosfer basıncı Mars ortalamasına göre biraz daha yüksek. Bu da radyasyondan kısmen koruma sağlıyor. Daha yaşanabilir bir başlangıç noktası.
Ve yeni şehrin adı?
E, Terminus. Peki Terminus'u nasıl inşa ediyorlar? Madencilikle başlıyor sanırım. Kratos üssü.
Evet, madencilik şart. Demir, alüminyum, silisyum bunları Mars'tan çıkarmak zorundalar. Ama kaynaklar bunun zorluklarını da anlatıyor. Çok sert kayalar, donmuş tehlikeli kimyasallar yani perkloratlar.
Bir de deprem riski ve tabii enerji sorunu var.
Tabii enerji devasa bir problem başlangıçta. Ama işin ilginci Mars'ın kendi kaynaklarını kullanma fikri. Yani yerinde kaynak kullanımı ya da I S R U.
Nasıl yani, Mars toprağından mı bir şeyler yapıyorlar?
Aynen öyle.
Regolit denen Mars toprağından üç D yazıcılarla tuğla basıyorlar. Çıkardıkları metalleri eritip işliyorlar. Levha, boru, vida ne lazımsa üretiyorlar. Hatta eski parçaları geri dönüştürüyorlar.
Mars'ta her gram değerli diyor ya <laughs> kaynakta, o bu demek galiba.
Kesinlikle o. Dünyaya bağımlılığı azaltmak için kritik bir adım. Terminus'un ilk çelik kolonu da bu şekilde üretiliyor. Ama tabii bu süreçler başta çok enerji istiyor, verimlilik düşük. Yani bayağı bir mücadele var orada.
Terminus kurulduktan sonra hedef büyüyor anlaşılan. Yıldızlara yolculuk. Burada koronal atımlı plazma roketi diye bir şeyden bahsediliyor. Sam Altman'ın notlarından esinlenilmiş.
Evet, bu teknoloji resmen bir sıçrama. Plazmayı, yani aşırı ısıtılmış gazı manyetik alanlarla kontrol edip itki sağlıyorlar. Şey gibi düşünün, kontrollü mini yıldız patlamalarıyla gemiyi itmek gibi.
İşe yaramış mı peki?
Hem de nasıl? Önce Emre adında bir pilotun solo testi var, başarılı oluyor. Sonra Emre ile Aylin Satürn'e gidiyorlar bu roketle. Sadece on günde.
on gün mü? İnanılmaz.
Değil mi? Saniyede bin altı yüz kilometre hıza ulaşıyor roket. Bu, Güneş sistemi içindeki mesafeleri resmen kısaltıyor. Yani artık gezegenler arası yolculuk çok daha ulaşılabilir hale geliyor. Bu sadece bir motor testi değil, bir çağ atlama anı olarak anlatılıyor.
Bu roketle birlikte tabii hayaller de büyüyor. Jüpiter'in uydusu Europa, Satürn'ün uydusu Titan. Buralarda koloniler kurmak, hatta en yakın yıldız Proxima Centauri'ye gitmek.
Evet evet. Kaynaklarda bu uzun yolculukların zorluklarına karşı çözümler de düşünülmüş. Kış uykusu mesela ya da dondurulmuş embriyoları götürüp orada robot annelerin büyütmesi gibi fikirler.
Vay canına.
Yani Terminus sadece Mars'taki bir şehir değil, insanlığın evrene açıldığı bir kapı, bir fırlatma rampası gibi konumlandırılıyor.
Gerçekten de baktığımızda Mars'a inişin o korkunç anlarından başlayıp Terminus'u inşa etme mücadelesinden geçerek Satürn'e on günde giden bir teknolojiye baş döndürücü bir ilerleme bu. Terminus bir şehirden çok öte bir sıçrama tahtası olmuş.
İnsanoğlunun bu merakı, bu genişleme isteği bitmiyor işte. Bizi sürekli yeni teknolojiler geliştirmeye itiyor. Peki bu kaynaklarda okuduğumuz yıldızlar arası yolculuk hayalleri bir gün gerçek olursa, insanlığın bir sonraki terminüsü, yani varmak istediği yer neresi olacak acaba? Ya da belki de asıl keşif gittiğimiz yerlerde değil de e, tüm bu yolculukların bizi nasıl değiştireceğinde yatıyordur. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.